Türk tarihine damgasını vuran, adından söz ettiren mühendis ve siyasetçi Necmettin Erbakan. 29 Ekim 1926 yılında Sinop'ta dünyaya geldi. Ailesi ona dinin yıldızı anlamına gelen Necmettin adını verdi. Babası ağır ceza hakimiydi ve soyları destanlar ve ağıtlarıyla meşhur Adana Kozanoğlu aşiretine dayanırdı. Necmettin küçüklüğünden beri yaşıtlarından farklı düşünce ve zeka yapısına sahipti. Türkiye'nin en köklü liselerinden olan İstanbul Erkek Lisesi'ne girdi ve burayı birincilikle bitirdi. O tarihlerde lise birincileri üniversitelere sınavsız alınmaktaydı. Fakat Necmettin sınavsız girmeyi kabul etmedi. Zekasına güvenen Necmettin sınavda büyük başarı göstererek İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliğini kazandı ve üniversiteyi birincilikle bitirdi. Mezun olduktan sonra Almanya'ya gitti ve eğitimine devam etti. Memlekete döndüğünde 1956-1963 yılları arasında 200 ortaklı ilk yerli motoru üretecek olan Gümüş Motoru kurdu ve üretimini gerçekleştirdi. 1969 yılında Adalet Partisi'nden milletvekili aday adayı oldu. Bu girişimine siyaset camiasındaki en büyük rakiplerinden Süleyman Demirel duvar ördü. Ama bu engeller onu yıldırmadı ve Konya'dan parlamentoya girdi. 17 Ocak 1970 tarihinde 17 arkadaşıyla Milli Nizam Partisi'ni kurdu ve Necmettin Erbakan adıyla Türk siyaset arenasının en önemli aktörlerinden biri oldu. Bir yıl sonra Milli Selamet Partisi'ni kurdu ve ilk seçimde %12 oy oranıyla 48 milletvekilliği kazandı. Seçimlerden hemen sonra Ecevit'in liderliğindeki Cumhuriyet Halk Partisi ile Milli Selamet Partisi arasında kurulan koalisyon hükümetinde devlet bakanı ve başbakan yardımcısı oldu. Bu dönemde Kıbrıs Harekatı'nın yapılmasını savundu. Harekattan sonra adanın tamamının ele geçirilmesi konusunda Ecevit'le görüş ayrılığı yaşadı ve 17 Kasım 1974 yılında hükümet dağıldı. Necmettin Erbakan 12 Eylül 1980 darbesinin ardından bir süre İzmir Uzunada'da gözaltında tutuldu. Devamında tutuklandı. Bir yıl sonra beraat etse de 10 yıl siyasetten yasaklıydı. 6 Eylül 1987 halk oylamasıyla tekrar siyasete döndü ve Refah Partisi Genel Başkanı seçildi. Daha sonra Doğru Yol Partisi ile kurduğu Refah Yol hükümetinde 28 Haziran 1996'da Başbakanlık koltuğuna oturdu ve bir yıllık görev süresinde Türkiye ekonomisi %7,5 oranında büyüdü. Türkiye için hayaller birer birer gerçekleşirken 28 Şubat darbesi geldi çattı.
Tarihe postmodern darbe olarak geçen 28 Şubat süreciyle Erbakan istifa etmeye zorlandı. Direndi ancak görevi bir süre sonra devretmek zorunda kaldı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı Refah Partisi'nin kapatılması için Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu ve başvuru neticesinde hem parti kapatıldı hem de Erbakan'la birlikte 6 kişiye 5 yıl siyaset yasağı verildi.
Başsavcılığımda toplanan belgeler, Refah Partisi'nin anayasamıza göre değiştirilmesi teklif dahi edilemeyecek olan laik cumhuriyet ilkesine aykırı eylemlerin odağı haline geldiğini ve giderek ülkemizde bir iç savaş ortamına sürüklediğini açıklıkla göstermektedir.
Toplanan delillerden Refah Partisi'ni laik cumhuriyet ilkesine aykırı eylemleri saptandığından kapatılmasına karar verilmiştir.
Bu alınmış olan karar tarihin akışı içerisinde basit bir noktadır. Böyle bir kararın yürürlüğe girmesiyle Türkiye'de halkımızın muazzam bir bölümünün partisi olan Refah Partisi ve onun davası bu kararlardan zerre kadar etkilenmez.
28 Şubat'ın 14. yıl dönümüne bir gün kala solunum yetmezliğine bağlı kalp ve çoklu organ yetmezliğinden hayata veda etti.
Nereye gideceğim? Şu şimal taraftaki ağaçların arkasında canavarlar beni bekliyorsa, şu taraftaki cenuptaki şu tehlikeler varsa, mutlak şimal diye bir yere gitmek bir şey ifade etmez ki. Kurtulabilmem için, saadet bulabilmem için akıl nasıl şartsa, nerede hangi tehlikeler var bunu gösteren din, bunu gösteren Kur'an-ı Kerim de aynen bir pusula gibi şarttır, zaruridir.